Merhaba sevgili balık burçları, Mayıs 2021 yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, Nisan ayında Koç ve Terazi aksında meydana gelen yeni ay ve dolunaylarla beraber özellikle maddi konularla alakalı önemli gündemler deneyimlemiş olabilirsiniz. Burada tabii ki ikinci evinizde meydana gelen yeni ay ile beraber Nisan ortasında özellikle kaynaklarınızla alakalı bir takım değişimler, yeni oluşumlar içerisinde bulunmuş olabilirsiniz. Şimdi ise Mayıs ayında yılın ilk tutulmasını yaşayacağız ve artık tutulmalar döngüsünü başlatıyor olacağız. İlk retromuz da Satürn retrosu ile beraber başlıyor olacak. O yüzden oldukça önemli bir ay olacak bu Mayıs ayı. Hemen bakacağız. Mayıs ayı yorumlarına geçmeden önce kanalımla ilk defa karşılaşıyorsanız veya henüz abone değilseniz, abone olursanız, bu süreçte yaşadıklarınızı yorumlarda benimle paylaşırsanız ve videoyu beğenirseniz, beğene tıklarsanız çok sevinirim. Ben şimdi hemen Mayıs ayının gündemine geçiyorum. 3 Mayıs tarihinde Merkür İkizler Burcu'na geçecek. Boğa Burcu'ndaki transitini tamamlayarak. Burada tabii Merkür'ün Boğa Burcu'ndan geçişiyle beraber özellikle yakın çevrenizdeki güvenlik ihtiyacı, belki bir takım anlaşmalar, sözleşmeler, kontratlar yapmış olabilirsiniz. Çevrenizle ilgilenmek istemiş veya onların sizinle ilgilenmesini beklemiş olabilirsiniz. Şimdi ise Merkür'ün 4. evinize geçmesiyle beraber ev, yuva, aile, ebeveynler, evlilik hayatınız, ailenizle alakalı konular, biraz daha kendi iç dünyanızla ilgili konulara zihinsel odağınız kayıyor olacak. Yani bu süreçte eviniz, yuvanız, kendi konfor alanınızla alakalı değişimler yapmak istiyorsanız aslında Mayıs ayı bu açıdan oldukça uygun bir ay olacak diyebiliriz. 6 Mayıs tarihinde Kuzey Ay düğümü ve Şiron arasında güzel bir sekstil açı oluşuyor. Yine Kuzey Ay düğümü 4. evinizde, Şiron Koç burcunda 2. evinizde. Özellikle burada maddi konularla alakalı veya kendi değerinizle alakalı halledemediğiniz, bir şekilde çözemediğiniz, şifalandırmak istediğiniz, sizin içinize dert olan ancak bir şekilde dışarıya aktarmadığınız konularla alakalı bir destek olabilir. Belki burada aileden bir destek görebilirsiniz. Belki evinizle vakit geçirmek, evinizde yapacağınız bir değişim size iyi gelebilir. Belki elinize bir miktar para geçebilir ve hayalinizdeki eve kavuşabilirsiniz. Bunun yanı sıra aslında kendinize başkaları üzerinden değer vermek yerine kendi iç dünyanızda değer vermenin ne kadar önemli olduğunu, sahip olduklarınızın ne kadar önemli olduğunu keşfedebilirsiniz bu kadersel destekle beraber. Zaten Kuzey Ay düğümünün 4. evinizden geçmesiyle birlikte özellikle ev, yuva, aile temalarının daha çok ön plana çıkacağı, bu alana yönelmenin daha çok fayda sağlayacağı bir süreç içerisindesiniz 2021 senesi boyunca sevgili balık burçları. 8 Mayıs tarihinde Ceres Boğa burcuna geçiyor.
Ceres'ten bu videoda bahsetmek istedim çünkü geçtiğimiz ay Koç yeni ayında Güneş ve Ay ile kavuşum halindeydi Ceres ve bu alanları da tetikledi, yani beslendiğimiz alanları tespit etme noktasında bizlere yardım sağladı. Siz bu etkiyi daha çok maddi konularda yaşadınız Nisan ayı içerisinde. Şimdi ise Boğa burcuna geçiyor. Üçüncü evinize, özellikle yakın çevrenizin bu süreçte çok büyük destekleri olabilir. İletişim kurmak, bir şekilde insanlarla etkileşimde olmak size çok iyi gelebilir. Kardeşleriniz varsa kardeşleriniz, kardeş gibi gördüğünüz kişiler, sık görüştüğünüz insanlarla alakalı iletişimin sizi besleyeceği bir süreçte olacaksınız. Okuduklarınız, araştırdıklarınız, öğrendikleriniz size çok büyük faydalar sağlayacaktır. Bunun yanı sıra baktığımız zaman çok güzel anlaşmalar, sözleşmeler açısından da destekleniyor olacaksınız sevgili balık burçları. Yine 8 Mayıs tarihinde Venüs Boğa burcundaki transitini tamamlayıp İkizler burcuna geçiyor, sizin 4. evinize. Venüs'ün bu geçişiyle beraber evinizi güzelleştirebilirsiniz. Ev almak, taşınmak, ev kiralamak istiyorsanız çok güzel bir ev bulabilirsiniz bu süreçte. Evlilik kararı almak için de uygun bir süreçtir aynı zamanda. Yani biraz daha kendi yuvanızı oluşturmak adına da bir takım değişimler söz konusu olacaktır. Aynı zamanda aileyle, özellikle ailedeki kadın figürlerle de hoş zamanlar geçirilebilir veya onlardan destekler de görülebilir gibi gözükmekte. 10 Mayıs tarihinde Merkür ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu yine İkizler Burcu'nda. Burada bir kontrat, bir anlaşma, bir haber, bir gündem olacak bu dördüncü ev konularında. Belki ev alacaksınız, belki taşınacaksınız, kira kontratı yapacaksınız, belki bir yatırımda bulunacaksınız. Arsa, gayrimenkul, herhangi bir gayrimenkul. Bunun yanı sıra eviniz, yuvanız, aileniz, aile bireyleriyle alakalı önemli bir gündem, önemli bir haber, önemli bir karar söz konusu olabilir. Bu dediğim gibi evlilik kararı da olabilir sizler için. Bu tarz enerjilere açık olacağınız bir ay olacaktır sevgili balık burçları. 11 Mayıs tarihinde ise 21 derece Boğa burcunda bir yeni ay meydana geliyor. Bu yeni ay 3. evinizde etkili olacak. Demek ki yeni bir karar alıyorsunuz, yeni bir gündeminiz var veya çevrenizle alakalı yeni gündemler oluşuyor ve siz de bir şekilde bunlara dahil oluyorsunuz. Bu yeni ayı tabii ki daha detaylıca değerlendiririz ancak çok kabaca size etkilerine bakacak olursak yeni ayın Lilith ile kavuşumda olduğunu görüyoruz. Özellikle dedikodulara, iletişimde daha dikkatli olmaya teşvik ediyorum <laughs> sizleri. Çünkü bu süreçte çok sivri dilli olabiliriz veya bir şekilde bu tarz diyaloglarda bulunulabilir bizlere ve biz de kontrolü kaçırabiliriz. Lilith biraz bu kontrolü kaçırmakla da alakalıdır. Dolayısıyla burada yaptığımız anlaşmalar, kurduğumuz kontaklar, karşılaştığımız kişiler, aldığımız haberlere biraz daha temkinli yaklaşıp hemen olayın içine dahil olmamaya gayret gösterirsek çok daha iyi olacaktır. Çünkü işin arkasında farklı bir durum olabilir. Yani bunu o anda göremeyebiliriz ve bir anda kendimizi çok kaptırıp sonradan düzeltmek ve telafi etmek durumunda kalacağımız neticelere ulaşabiliriz. O yüzden Temkinli olmakta fayda olacaktır. Burada yeni ayın Plüto ile üçgeni ve Satürn'e de karesi var. Satürn 12. evinizde, özellikle kendi blokajlarınız bu duruma engel olabilir. Yani burada iletişim kurmak istediğiniz kimseler varsa, yapmak istediğiniz anlaşmalar varsa, yakın çevrenizde bir türlü halledemediğiniz durumlarınız varsa, belki de bunu bloke eden sizsiniz. Bunun farkına varacaksınız bu süreç itibariyle. Ve biraz daha kendi halinizde olmanın, biraz daha durumu değerlendirerek sonra eyleme geçmenin önemli olacağını görebilirsiniz. Plüto ile de üçgen olduğu için özellikle burada arkadaşlardan destekler görülebilir. Veya hayallerinize ulaşmak adına ufak da olsa bir adım atmak için yeni bir başlangıcın tetiklendiğini bu yeni ayla beraber gözlemleyebiliriz. Sevgili balık burçları. 13 Mayıs tarihine geldiğimizde ise bolluk, bereket, şans gezegeni Jüpiter burcunuza geçiş yapacak. Mayıs ve Temmuz aralığında Jüpiter'in balık burcu geçişini gözlemliyor olacağız. Ancak tabii ki bu kısa süreli bir etki olacaktır. Asıl Jüpiter'in balık burcu transiti 2022'de bizlerin hayatına dahil olmaya başlayacak. Biliyorsunuz zaten Jüpiter bir burçta ortalama bir sene kadar transit halinde bulunmakta. Tabii Jüpiter'in burcunuzda bulunması çok iyi bir durumdur. Çünkü Jüpiter tam olarak burcunuzda kendi fonksiyonunu yerine getirebiliyor. Aynı zamanda size çok daha büyük şanslar getiriyor, çifte şanslar getiriyor balık burçları. Jüpiter'in birinci evinizden geçişiyle beraber kendinizi çok daha rahat, çok daha hoşgörülü, şanslı, bereketli, iyimser hissedebilirsiniz. Çevrenize neşe ve pozitif enerji yayabilirsiniz. Tabi burada Jüpiter girdiği alanı genişlettiği için özellikle birinci evde biraz kilo almaya da yatkın olabilirsiniz. Dikkatli olmakta fayda var. Bunu sadece içsel anlamda değerlendirmek daha iyi olacaktır. Aynı zamanda burada birden fazla şansın, birden fazla kısmetin bir anda karşınıza çıktığını gözlemleyebilirsiniz. Tabi burada bu birkaç aylık süreçte Jüpiter ilk 5 derecesini etkileyecek Balık burcunun. Burada kişisel doğum haritalarınız önem arz ediyor. Eğer yükselen dereceniz ilk derecelerde ise doğrudan etki alabilirsiniz veya yükseleniniz üzerinde bir takım kişisel gezegenleriniz varsa yine bu enerjiyi etki alacaksınız. Ancak yine de 2022'nin şöyle bir ön fragmanını izlemiş olacağız. Yani 2022'de neler yaşayabiliriz, potansiyelimiz neler olabilir? Bunları önden bir değerlendirmiş olacağız aslında bu 2-3 aylık süreç içerisinde sevgili balık burçları. Evet, 17 Mayıs tarihine geldiğimizde Venüs ve Kuzey Ay düğümü İkizler Burcu'nda 4. evinize kavuşuyor. Bu kadersel bir durum. Özellikle tabii ki 4. ev konuları olduğu için aileyle alakalı çok güzel bir gelişme yaşanabilir. Evle alakalı çok güzel bir gelişme yaşanabilir. Dediğim gibi aradığınız evi bulabilirsiniz bu ay. Eğer öyle bir arayıştaysanız. Bir yatırım yapmak istiyorsanız belki çok uygun fiyata, bir şekilde son dakika hiç planlamadığınız bir anda böyle bir eve sahip olabilirsiniz. Evlilik kararı alabilirsiniz. Bu konuyla alakalı girişimlerde bulunabilirsiniz. Aileyle alakalı problemleri şifalandırmak, aileyle daha hoş, daha kaliteli zaman geçirmek için de uygun bir süreç olacaktır.
Bunun yanı sıra içsel huzurunuzu sağlıyorsunuz aslında temel olarak. Yani kendinizi huzursuz hissettiğiniz, kendinizi yediğiniz, kemirdiğiniz alanlar varsa bunları artık tolere ediyorsunuz ve toparlıyorsunuz. Venüs'ün ve Kuzey Ay düğümünün bu etkileşimiyle beraber ki zaten Merkür de burada ve 20 Mayıs tarihinde Güneş de buraya 4. evinize geçiş yapacak. Yani odağınız tamamen 4. ev konuları olacak. Ki Kuzey Ay düğümünün burada bulunması zaten ortalama 5-6 aydır bu alana odaklanmanız gerektiğini söyler. Burada evinizde, yuvanızda, kendi halinizde mutlu olmanın yollarını buluyorsunuz. Evinizi mi güzelleştirirsiniz, evinizi mi taşırsınız, ailenizle daha çok, daha kaliteli zaman mı geçirirsiniz? Artık bu sizin kişisel hayatınıza, takdirinize bağlıdır ancak burada kendi halinizde mutlu olmanın yollarını keşfedeceğiniz bir süreç ortaya çıkacak sevgili balık burçları. Evet, 23 Mayıs tarihinde ise Satürn Retrosu başlıyor. Satürn 13 derece Kova burcunda retroya başlayacak sizin 12. evinizde. Tabii burada Satürn'ün özellikle 12. evinize geçmesiyle beraber bu süreçte içsel anlamda büyük bir karmik süreçten geçiyorsunuz. Burada kendi kendinizi kısıtladığınız, kendi kendinizi bloke ettiğiniz, engellediğiniz alanlarla alakalı bir yüzleşmeler yaşıyorsunuz. Bir takım yüzleşmeler yaşıyorsunuz ve aynı zamanda kendi ruhunuza yatırım yapmakla alakalı da bir sınavdan geçiyorsunuz. Yani hayatınızdaki aksilikler, tıkanıklıklar her neyse aslında buna sebep olan sizin bilinçaltınız. Bunun farkındalığına varıyorsunuz ve bununla alakalı eğer geçtiğimiz 6-7 ay boyunca yapılması gerekenleri yapmadıysanız, bir şekilde ihmal ettiyseniz bu durumları veya sağlık da olabilir. 12. ev biraz da sağlıkla da alakalıdır. Sağlığınızı ihmal ettiyseniz, ruhunuzu ihmal ettiyseniz, bunları çok fazla önemsemediyseniz veya doğru şekilde davranmadıysanız kendinize, bunları tolere etmek adına Satürn Retrosu biçilmiş kaftandır. Ancak tabii ki çok büyük başlangıçlar, uzun vadeli başlangıçlar, sana söz veriyorumla başlayan cümleler için çok uygun dönemler olmayacaktır. Çünkü istikrar kurmakta, biraz daha durumu idare ettirmekte ve sürdürmekle alakalı özellikle zorluklar yaşayabileceğimiz bir süreç olacak. Ama geçmişe dair durumları toparlamak adına da oldukça uygundur ve geriye dönüp ya ben bu 6-7 ay boyunca neler yaşadım, bunun değerlendirmesini yapmak için de çok faydalı bir süreç olacağını düşünüyorum sevgili balık burçları. Evet, 26 Mayıs tarihine geldiğimizde yılın ilk tutulmasını da yaşıyoruz. Yay burcunun 5 derecesinde bir ay tutulması yaşayacağız. Sizin haritanızın 10. evinde tepe noktanızda meydana gelecek. Burada Ay, Güneş ve Jüpiter arasında bir tek kare açı kalıbı oluşuyor. Yani 4. ev, 1. ev ve 10. ev. Köşe noktalarınız burada tetikleniyor olacak sevgili balık burçları. Önemli bir tutulma sizler adına. Özellikle yükselen dereceniz ilk 5 derece civarındaysa.
Burada eviniz, yuvanız ve kendi isteklerinizle alakalı, geçmişiniz, geleceğiniz, kariyer hayatınız, ev dengenizle alakalı. Bu dengedeki sizin yerinizle alakalı. Yani ben ne istiyorum? Evimde nasıl bir hayat istiyorum? Geleceğimde nasıl bir hayat istiyorum? Geleceğimi nasıl şekillendirebilirim? Geçmişte bunları bunları yaşamıştım. Önümdeki beni bekleyen süreç nedir gibi. Soruların kombinasyonunun cevabını bulmaya çalışırken aslında bazı şeyleri artık geride bırakıp bir kırılma, bir dönüşüm yaşayarak hareket etmeniz gerektiğinin farkına varabilirsiniz. T-kare açılar biraz böyledir. Yani bizi harekete zorlar, mecbur bırakır. Ya biz kendimiz isteyerek gideriz ve o değişimi gerçekleştiririz veya buna mecbur kalırız. Böyle bir enerji var burada. Özellikle tabii ki bu Haziran ayında yaşayacağımız tutulmayla beraber ona bir hazırlık sürecinden de geçiyoruz. Daha çok kendi iç alanımızda, duygusal alanımızda yaşayacağımız, yani duygusal bir kapanıştan bahsediyoruz bu süreçte. Kariyerinizle mi alakalı, geleceğinizle mi alakalı, büyük hedeflerinizle alakalı veya toplumdaki yeriniz ve duruşunuzla alakalı belki de bir karar vereceksiniz. Belki evliyseniz evliliğinizle alakalı bir karar vereceksiniz. Bu evliliğin geleceği var mı yok mu? Veya evlilik kararı almayı düşünüyorsunuz. Evlilik kararı almalı mıyım, almamalı mıyım? Yani bu alanlarda hayatınıza dair çok kritik süreçleri tetikleyecek bir tutulma yaşayacaksınız sevgili balık burçları. Önemli. Neptün ve Plüto'dan da destek alıyor aslında. Yani bir şekilde sezgileriniz de size doğru olan şeyi fısıldayacak gibi gözüküyor bu tutulma esnasında, eğer duymayı başarabilirseniz. Umarım en az hasarla en doğru şekilde bu süreci atlatırsınız sevgili balıklar. 29 Mayıs tarihine geldiğimizde ise 24 derece İkizler Burcu'nda Merkür Retrosu başlayacak. Burada tabii bu kadar gezegenin 4. evinize toplanmasıyla beraber güzel gelişmeler olurken Merkür burada retroya başlıyor. Özellikle yönetici olduğu gezegende ki önemlidir. Burada iletişim problemleri, engellemeler ve gecikmeler getirebilir. Ev almak, ev taşımak, evlilik kararı almak, imza atmak, bir şekilde aileyle alakalı problemleri çözmek adına biraz daha yavaş bir süreç olacaktır. İmzalara dikkat edin bu süreçte. Özellikle büyük yatırımlar yapıyorsanız. Ailenizle kurduğunuz diyaloglarda geçmişe dair şifalandırma belki söz konusu olabilse de yine de hani biraz daha sonda söyleyeceğinizi başlangıçta söylemeye kalkarsanız da bazı tartışmalar, tatsız diyaloglar da yaşanabilir bu süreçte. Çünkü bu kadar gezegenin oraya toplanması zaten orada bir enerji yığılmasını da sağlıyor. Ama Merkür'ün burada retroya başlaması iletişim problemlerini getirebilir. Doğru anlattığınızdan kendinizi veya karşınızdaki insanı doğru anladığınızdan da emin olmanızda fayda olacak gibi gözüküyor sevgili balık burçları. Evet, Mayıs ayının gündemi bu şekildeydi. Umarım sağlıklı, huzurlu, keyifli, aşk dolu bir ay olur sizler için. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.